بسم الله الرحمن الرحيم.
Suriye Petrol Bakanı Yardımcısı Abdo Husameldin, saf değiştirdiğini ve Esad rejimindeki görevlerini bırakıp muhalefete katıldığını internetten açıkladı.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا المهندس عبد حسام الدين، معاون وزير النفط والثروة المعدنية في سوريا، وعضو المؤتمر القطري 11 لحزب البعث العربي الاشتراكي.
Husameldin, Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın iktidarına karşı geçen yıl Mart'ta başlayan gösteriler ardından gelişen isyan hareketinde bugüne kadar taraf değiştiren en üst düzeyli sivil yetkili.
أعلن انشقاقي عن النظام واستقالتي من منصبي كمعاون وزير النفط والثروة المعدنية، وعدم مشاركتي في المؤتمر القطري 11 الذي سيعقد بعد بضعة أيام، وانسحابي من حزب البعث العربي الاشتراكي كليا.
Video görüntüsünde Husameldin, "Ben Suriye Petrol ve Doğal Kaynaklar Bakan Yardımcısı Abdo Husameldin, rejimi terk ettiğimi, makamımdan istifamı ve Baas Partisi'nden ayrıldığımı duyuruyorum. Bu onurlu halkın devrimine katılıyorum," dedi. Ancak görüntülerin gerçekliğini doğrulamak henüz mümkün olmadı.
وأعلن انضمامي إلى ثورة هذا الشعب الأبي الذي لم ولن يقبل الضيم مع كل هذه الوحشية التي يمارسها النظام ومن يواليه لقمع مطالب الشعب في نيل حريته وكرامته.
Hükümette 33 yıldır görev yaptığını ancak meslek yaşamını bu rejimin cürümlerine hizmet ederek sona erdirmek istemediğini belirten bakan yardımcısı, bu rejimin evimi yakıp ailemi cezalandıracağını bilmeme rağmen doğru olanı yapmayı seçtim, dedi. Birleşmiş Milletler'e göre demokrasi yanlısı gösterilere karşı şiddet uygulayan Suriye güvenlik güçleri 7500 sivili öldürdü.
وأقول لهذا النظام الذي ادعى أنه يملك الأرض لا تملك إلا موطئ الدبابة.